Buyurun balıklarımız taze, buyurun. Abim yıkamıyoruz ha.
Balıkta şu anda hiçbir sıkıntı yok. Balık e, geçen sene yaza bakarsak şu anda aşırı derecede balık var. Bu da tabii restoranların kapalı olmasına da yani ondan da etkileniyor. Şu anda çok aşırı balık var. Fiyatlar da çok indi yani aşağıda fiyatlar. Daha da elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz vatandaşa. Ya şu an mevsim balığı zaten büyük balık, levrek, çupra. Bunlarda hiç sıkıntı yok. Küçük balıklar da geliyor zaman zaman. Küçük teknelerin yakaladığı balıklar, sardalya, hamsi taze olarak tezgahlarımıza geliyor. Levrek, çupra, somon, e, kaya levreği, alabalık. Ondan sonra lüfer. Mesela lüfer şu anda çok uygun fiyatları. Kışın dahi yüz otuz yüz kırktan aşağı düşmeyen balık. Mesela şu an tezgahımızda doksan beş liradan satılıyor. Balık aynı zamanda faydalı vitamin olarak, omega üç olarak çoğu hastalığa karşı iyi olduğu için vatandaş balığı tercih ediyor. Hani et olarak da fiyat olarak uygun. Yani vücudu dinçte tutmak istiyorsanız yani balık yiyeceksiniz. Yani öyle diyeyim. Haftada iki gün, üç gün en az balık tüketmek gerekiyor.